Peri Masalları Diyarına hoşgeldiniz. Bu masal, dostluk ve paylaşmanın gücünü vurgular. Çocuklara, gerçek dostluğun içten bir dilekle başladığını ve paylaştıkça güzelleştiğini öğretir. Bir zamanlar gökyüzünün en küçük yıldızı olan Luma, parlaklığıyla değil, hayalleriyle bilinir, hep farklı yerler görmek isterdi. Gökyüzünde yaşamak güzeldi ama Luma bir gün dünyayı görmek ve oradaki yaşamları tanımak istiyordu. Büyük yıldızlar, onun bu isteğine gülerdi. "Sen küçüksün, dünyaya inersen ışığın söner," derlerdi. Ama Luma'nın hayali öyle güçlüydü ki bir gece cesaretini topladı, kuyruğundan ışık parçalarını bırakarak renkli ormana doğru süzüldü. Luma, ormana indiğinde her şey karanlıktı. Küçük yıldızın ışığı çevreyi hafifçe aydınlatıyordu. Birden, karanlığın içinden bir ses duydu, "Kim o? Bu ışık nereden geliyor?" Bu, ormanın bilge sakini Tavşan Toto idi. Tavşan, korkusuz ama çok meraklı biriydi. Luma, kendini tanıttı ve hikayesini anlattı. "Ben Luma. Gökyüzünden geldim. Dostluk ağacını görmek istiyorum." Tavşan Toto heyecanlandı. Dostluk ağacı, renkli ormanın kalbinde büyüyen, yapraklarının ışıldamasıyla tanınan büyülü bir ağaçtı. "Ama neden görmek istiyorsun?" diye sordu. Luma'nın cevabı basitti. "Dostluk ne demek? Bunu öğrenmek istiyorum." Tavşan Toto, Luma'yı dostluk ağacına götürdü. Ağaç, rüzgarla hafifçe hışırdıyordu ve yaprakları renk renk parlıyordu. Ancak Luma yaklaşınca, ağaç aniden ışığını söndürdü. "Sadece kalbinde gerçek bir dilek olanların ışığını yansıtırım," dedi ağaç. Luma başını eğdi. "Ben hep yalnızdım. Arkadaşlarım olsun istiyorum. Onlarla ışığımı paylaşmayı öğrenmek istiyorum." Bu sözlerle, dostluk ağacının yaprakları tek tek aydınlandı. Her biri, Luma'nın içindeki saf dileğin bir yansımasıydı. Tavşan Toto ve ağaç, Luma'ya bir hediye verdi, bir dostluk yıldızı tohumluğu. Eğer Luma bu tohumla gökyüzüne dönerse, her gece parlayan yeni bir yıldız yaratabilecekti. Luma gökyüzüne döndü ve orada çok mutlu yaşadı.